Aleylim nenni de belalım, nenni de gınalım, nenni de nenni. Küçükten yar seveni, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Cennete gönderseler, aleylim nenni de gınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Cennete gönderseler, aleylim nenni de belalım, nenni de gınalım, nenni de nenni. Onun bir sevdiği var, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de belalım, nenni de gınalım, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de belalım, nenni de gınalım, nenni de nenni. Di.